Bir sonraki bakacağımız bölüm Seller Performance bölümü. Yani satıcı performansı bölümü. Buraya tıklıyorum. Satıcı performansı bölümünde bizim için en önemli olan şey aslında buradaki iade feedback oranlarını görebilmemiz. Örnek veriyorum, bakın 10. ayın 10'unda bir adet iademiz var. Toplamda 12 adetlik bir satışımız olmuş. Bir adet geri iade olarak almışız. 10. ayın 11'inde 17 satışımız olmuş. Bir adet iade almışız. Bir adetin 17 adete oranı 5.88'miş. Burada ne kadar olumlu feedback aldığımızı, ne kadar olumsuz feedback aldığımızı, A'dan Z'ye garanti talepleri alıp almadığımızı, aldıysak ne kadar ödeme yaptığımızı buralardan görebiliyoruz ve inceleyebiliyoruz. Buranın avantajı şu oluyor. Örnek veriyorum, bakın 10. ayın 12'sinde 2 adet bir iade almışım. Neden iade aldığımı, hangi ürünlerden iade aldığımı gibi detaylı görmek istersem hemen günün sol tarafındaki kutucuğu işaretleyip Excel formatında download ettiğimde yine Excel tablosunu açıp detaylı bir şekilde hangi ürünlerden iade geldiğini, hangi ürünleri ne kadar sattığını, iade oranlarının ne olduğunu oradan detaylı bir şekilde inceleyebiliyorum. Tabloyu biraz daha daralttım. 10. ayın 10'undan 10. ayın 15'i veri yaptım. Toplam 96 adet siparişimiz varmış. İçeriğinde 111 adet ürün satmışız. Toplamda 4 siparişimiz geri iadeye gelmiş. İade oranımız %3.6. Bu bence çok iyi. Yani %10, %15'lere kadar iade oranları bana göre çok normal oluyor. Çünkü ürününüz çok çok iyi bile olsa müşteri anlamsız bir şekilde ürününüzü iade edebiliyor. Dediğim gibi buradaki bölümden iade oranlarınızı, gelen negatif veya hangi günlerde olumlu feedback aldığınızı buradaki tarihlerde inceleyebilir. Gün içeriğini detaylı incelemek istediğinizde ise buradaki günün yanındaki kutucuğa tıklayıp download derseniz Excel formatına inen raporunuzu detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz.